Son yılların en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz gene Adana'da. Ne yapalım, evlerde de işte pek fazla kalamıyoruz, sıcak tabii evlerimizde. Parkta gölge yer bulup serinlemeye çalışıyoruz.
Emekli misiniz?
Emekliyim, evet. Emekliyiz işte, böyle yerlerde geçiriyoruz zamanımızı. Şu anda ne kadar terliyorum. Yani Adana'nın sıcağına alışkın olmamıza rağmen gene de işte şey yapıyor yani, etkiliyor insanı. Allah yardımcıları olsun. Geçen yıl bir tane biriyle karşılaşmıştım böyle. "Siz buralı mısınız?" dedi. "Evet" dedim. "Ya nasıl duruyorsunuz?" dedi. "Ben dün geldim, bugün kaçıyorum" dedi. <laughs> Adam gitti memleketten.
Yani havaların sıcak olmasından ötürü hani insan böyle mutlu günlerinde hem havanın sıcaklığı hem böyle heyecanı var, telaşı var. Yani mutluluk bile artık insana sıcak gelmeye başladı. Adana biliyorsunuz zaten hani güneşin göbeği, göbek alan şehri, güneşi ayna gibi çeken şehir. Yani biz de şu an böyle ne yapacağımızı bilmiyoruz sıcaktan böyle, hani insanın suya atlayası var, denize atlayası var ama işte elde olmayan sebeplerden ötürü ne denize gidebiliyoruz ne suya. İşte çıkarmamak için zor duruyorum. Şu an acayip. Abo, böyle bir şey yok yani, gerçekten çok sıcak.
Hava mı daha sıcak yoksa mutluluk mu?
Hava daha sıcak. <laughs> Adana'da hava daha sıcak. Mutluluktan daha sıcak.